Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de Muğla'daki e, kumesimizden biraz video paylaşmak istedim. Muğla'daki kuşlarım arkadaşlar, bunlar da Muğla'da kostüm üzerine bakıyoruz kuşlarımıza. Beyazlarımız var, platinlerimiz var. Beyaz jumbolar var tabii ki. Kara jumbolar da var. Bir de oyun kuşumuz var tabii ki de beyaz. Arkadaşlar burada bunlar göründüğü gibi gayet bunlar da sağlıklı, hiçbir problemleri yok. Tabi biraz daha fazla ölüm var burada maalesef. Türkiye'dekilere, Türkiye'de. Bunlar arkadaşlar ben kardeşime bıraktım. Orada o, o bakıyor bunlara. Onun aslında hiç güvercinle alakası yoktu ama benim yüzüme şu anda güvercinle artık bayağı ilgilenmeye başladı. Kümesten çıkmıyor hiç. Bunlar jumbo. Gördüğünüz gibi bunlar da jumbo arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Baktığınız için çok teşekkür ederiz.